Zira AFAD Başkanı Oktay Memiş telefon hattımızda, tekrar döneceğim size. E, Okay Memiş. Sayın Memiş, e, hoş geldiniz demek istiyorum ama maalesef elim bir gece geçiriyoruz. Bir kez daha geçmiş olsun. Çalışmalarla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Evet.
Nasıl bir planlama var? Sürecin takriben ne zaman tamamlanması bekleniyor?
Tabii efendim. Evet efendim, ben de hayırlı akşamlar dilerim. Ee, e, maalesef bugün on yedi yirmi sekiz sularında e, böyle bir haberle e, e, ondan sonra bütün Türkiye'de dikkatleri çekti bu haber. Efendim, e, Antalya ilimize bağlı Konyaaltı ilçesi Tünektepe mevkiinde teleferik kazası meydana geldi ve e, teleferiklerden, e, kabinlerden birisi maalesef e, yere düştü. E, direkle beraber, direkle, direğin de yerinden oynadığını görüyoruz. Orası çok sarp bir bölge ve e, turistik e, maksatla kullanılan, aslında bilinen, e, çok meşhur da bir e, teleferik e, işletmesi var o bölgede. Maalesef e, bir vatandaşımız hayatını kaybetti. E, bölgedeki e, altı vatandaşımız da yaralanmıştı e, kabinin e, yere düşmesiyle beraber. E, bölgedeki ekiplerimiz, AFAD ekiplerimiz, jandarmamız, Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekiplerimiz, e, e, sahil güvenlik e, ve diğer e, bizimle akredite olmuş sivil toplum kuruluşlarımıza bağlı e, profesyonel dağcı ekiplerimizle beraber e, haber alır almaz olayı e, müdahaleye başladık. E, şu ana kadar e, tabii bölge çok sarp olduğu için zorlu bir e, çalışma olduğunu söyleyebilirim. E, şu ana kadar sekiz kabinden kırk dokuz vatandaşımızın tahliyesini tamamlayabildik.
Hı hı.
Tahmini olarak da on altı kabinde tahliye işlemlerimizi devam ettiriyoruz. Ee, hem helikopterlerle hem de e, e, profesyonel ekiplerimizin işte e, kurmuş oldukları bir sistem var. E, işte e, iplerle ulaşıyorlar. Çok e, basitçe anlatıyorum.
Hı hı.
E, kabinlere iplerle ulaşıp oradan tahliyeleri gerçekleştiriyoruz. Jandarmamızın ve Sahil Güvenlik Komutanlığımızın e, helikopteri de helikopterleri de tahliye işlemlerini gerçekleştiriyor. Bununla birlikte çok özenli davranıyoruz. Orası çok sarp bir arazi. E, fakat vatandaşlarımız e, müsterih olsunlar. Özellikle kabinlerde kalan kardeşlerimizle de sürekli irtibat halindeyiz oradaki kriz merkeziyle, e, marifetiyle. İnşallah hepsini güvenli bir şekilde tahliye edeceğiz. Biraz özenli davranıyoruz. Özenli davranmak da zorundayız.
Hı hı.
Tahliyesini e, kabinden işte iplerle e, almış olduğumuz vatandaşlarımızı e, o kadar sert bir arazi ki Torosların o çok e, dik yamaçlarını hayal edin lütfen. Oradan da ayrıca bir tahliye işlemleri gerçekleştiriyoruz.
Hı hı hı.
Ama e, ekiplerimizin e, E, gerçekten e, çok böyle liyakatli ve e, bu konuda deneyimli olduğunu da söyleyebilirim.
Hı hı.
E, büyük geçmiş olsun. E, tekrardan hayatını kaybeden vatandaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Memiş. Bir soru daha yöneltmek isterim sizlere. E, kaç kişilik bir ekipten bahsediyoruz?
Buyurun efendim.
Çevre illerden de Erzurum, Bursa gibi destek geldiğini biliyoruz. E, kaç kişilik bir ekip müdahale ediyor?
Efendim, evet. Şimdi tabii teleferik sistemi biliyorsunuz ülkemizdeki daha çok kayak tesislerinin olduğu bölgelerde varlar ve Erzurum ekibimiz çok deneyimli, Bursa ekiplerimiz çok deneyimli. Hem oradaki J A K timlerimiz, hem AFAD ekiplerimiz, hem diğer bizim akredite olan sivil toplum kuruluşlarımızla beraber şu anda asgari üç yüz elli kişilik profesyonel ekip müdahale ediyor o bölgede. E, yeterli bir sayıda müdahale olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
Hala da bölgeye takviye ekiplerimiz gelmeye devam ediyorlar. Ee, İnşallah e, ilerleyen saatlerde bütün vatandaşlarımızı sağ salim tahliye etmiş olmayı ümit ediyoruz efendim.
Çok teşekkür ederiz. Bir kez daha geçmiş olsun diliyorum. İnşallah güzel haberler alırız sizlerden.
Sağ olun.
Bir kez daha geçmiş olsun.
İnşallah efendim. Sağ olun.
Çok teşekkürler.